Genç Çağlayan'da araştırma yazarı kaleme almaya çalışıyorum. Bir yandan yazarlık atölyelerinde genç yazarların yetişmesine destek olmaya çalışıyorum. Sene sonuna doğru ise First Vakfı'nın düzenlemiş olduğu bir robotik yarışmasına katıldık Amerika'da. Türkiye'nin ilk kız robotik takımı olarak Cemşit adlı robotumuzla Florida eyaletinde yarıştık. Elhamdülillah Allah bizim için bir kapıyı kapatıyorsa binlerce kapıyı açıyor. Şu anda da genç arkadaşlarımızla beraber bir sosyal medya platformu üzerinden yeni nesil bir habercilik hesabı açmaya çalışıyoruz. Hatta açtık diyebilirim. Öncelikle kabuklarımıza çekinmememiz gerektiğini düşünüyorum. Elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu yüzden de geldiğimiz ülkeler değil, Allah tarafından gönderildiğimiz ülkeler diyebiliriz.
Merhaba, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, benim adım Zeynep. Yaklaşık 5 yıldır Almanya'dayım. FH Münster'da Sozialarbeit bölümünü okuyorum. Gazetecilik eğitimleri alıyorum. Yanı sıra o alanda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Süreç sizin için nasıl başladı ve yaşadıklarınızın üzerinizde ne gibi etkileri oldu?
Ben liseye başladığım zaman süreç biraz biraz başlamıştı zaten. Ailede, arkadaş ortamlarında, sosyal medyada, sokakta dahi konuşuluyordu bazı şeyler. Ama tabii ben çok farkında değildim. Daha doğrusu bu noktaya gelebileceğinin farkında değildim. 11. sınıfın sonuna kadar Fatih Koleji'nde okudum. Hatta 11. sınıf benim için çok güzel bir seneydi. Uluslararası Antalya Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu Genç Liderler Akademisi adlı bir yarışmaya katıldık arkadaşlarımla Antalya'da. Sene sonuna doğru ise First Vakfı'nın düzenlemiş olduğu bir robotik yarışmasına katıldık Amerika'da. Türkiye'nin ilk kız robotik takımı olarak Cemşit adlı robotumuzla Florida eyaletinde yarıştık. Amatör olarak katılıyorduk, ilk defa katılıyorduk yarışmaya ve katıldığımız eyalette tüm katılan amatör takımlar arasında ilham veren amatör takım ödülünü alarak ülkemize geri döndük. Çok mutluyduk, çok neşeliydik. Diyorduk ki seneye de bunu devam ettirelim, hatta okulumuz için geleneksel hale getirelim. Ama tabii Allah'ın hakkımızdaki planları çok daha farklıymış.
11. sınıfın yazında süreç tam anlamıyla başlamış oldu bizim için. Annem babam mesleklerinden ihraç edildiler. Benim okulum kapatıldı. Biraz üzücü bir süreçti. Annemin ihraç olduğu okula öğrenci olarak gittim. Tabii herkes biliyor benim annemin kızı olduğumu ve koridorlarda hep şöyle imalı sorulara maruz kalıyordum. Annem nasıl, iyi mi gerçekten, neler yapıyor gibi sorular soruyorlardı. Özellikle müdürümüz ve müdür yardımcılarımız sağ olsunlar hiç rahat bırakmadılar. Ama her şeye rağmen sınıfım çok güzeldi elhamdülillah. Güzel bir sene geçirdim, güzel bir 12. sınıf geçirdim ve okulumu birincilikle bitirdim. Birincilikle bitirerek mezun oldum. Ve Türkiye'de bir sene üniversite okudum. Ve tabii durumlar biraz daha zorlaşmaya başladı bizim için. Annem, babam ve erkek kardeşim Türkiye'den çıkmak zorunda kaldılar. Bizim için zor bir süreçti. Tabii herkes için olduğu gibi. Sonrasında kız kardeşimle ben de uçakla Ukrayna'ya geçerek Ukrayna'dan da Almanya'ya geldik. Süreç bu şekilde ilerledi bizim için. Yaklaşık 5 yıldır Almanya'dayız. Elhamdülillah gerçekten çok farklı. Yani şunu düşünüyorum ben her zaman. Eğer Almanya'da okumak isteseydim üniversiteyi muhtemelen ailemin imkanı olmayabilirdi. Ama şu an Almanya'da üniversite okuyorum. Elhamdülillah Allah bizim için bir kapıyı kapatıyorsa binlerce kapıyı açıyor.
Yeni geldiğiniz ülkede alışmakta zorluk çektiğiniz şeyler nelerdi?
Yeni bir kimlik oluşturmaya çalışan, kendine yeni bir kimlik oluşturmaya çalışan bir gençtim. Ve yeni bir ülkeye taşınmak benim için açıkçası yeniden doğmak gibi oldu. Hiç tanımadığınız insanlar, sevdiğiniz insanları geride bırakmışsınız, tanımadığınız bir kültür, tanımadığınız bir dil. O yüzden kolay bir süreç değil, kabul ediyorum. Beni de en çok zorlayan şey dil oldu muhtemelen. Hala da biraz zorlanıyorum. Ama elhamdülillah günden güne daha iyiye gidiyor, daha güzelleşiyor benim için burası, yaşadığım ülke.
Şu anda nelerle meşgulsünüz? Entegrasyon adına attığınız adımlar nelerdir?
Evet, öncelikle dil kursumu bitirdim. Almanca C1 sertifikamı aldım. Sonrasında üniversiteye başvurdum, üniversiteye başladım. Şu an Münster'de Sosyal Hizmetler bölümünde okuyorum. 4. dönemimdeyim. Dil kursumu bitirdikten sonra gönüllü işlerde çalışmaya başladım. İlk olarak bir dernekte çocuklara değerler eğitimi verdim uzunca bir süre, yaklaşık 2 yıl kadar. Sonrasında Mondomio adında bir çocuk müzesinde çalıştım. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm, çevre, doğa, hayvanlarla alakalı çocuklara eğitimler veriyorduk orada. Orada rehber olarak çalıştım müzede. Sonrasında gazetecilikle alakalı seminerler, eğitimler almaya başladım. Bir sürede online bir gazetede kültür sanat haberleri kaleme aldım. Şu anda da genç arkadaşlarımızla beraber bir sosyal medya platformu üzerinden yeni nesil bir habercilik hesabı açmaya çalışıyoruz. Hatta açtık diyebilirim. Ve tabii ki Genç Çağlayan ailesiyle tanıştım. Yaklaşık 2 yıl oluyor. Şu anda da orada vazifeliyim. Araştırma yazıları kaleme almaya çalışıyorum. Beraberinde yazarlık atölyelerinde destek olmaya çalışıyorum genç yazarların yetişmesine. Ve aynı zamanda Genç Çağlayan ailesindeki büyüklerimizden, abilerimizden, ablalarımızdan Çağlayan'a nasıl yazı yazılır bunu öğrenmeye çalışıyorum. Dediğim gibi o dil kursunu bitirdikten sonra üniversiteye başlamadan önce 6-7 ay kadar da bir aram oldu. O arada da dikişe merak salmıştım ve bir terzinin yanında çalışmaya başladım. Terzi bir komşumuz var, Suriyeli, kendi alanında gerçekten uzman olduğunu düşünüyorum. Çok maharetli. Onun yanında çalıştım 6-7 ay kadar. Dedim ki sen bana bu işi öğret, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Usta çırak gibi olduk kendisiyle. Ve bir de minik bir Instagram hesabım var, yemek videoları paylaştığım. Kendi halinde yemek videoları çekiyorum, tarifler paylaşıyorum. Yani aslında Almanya'daki sürecim benim için daha çok kendimi keşfetmek gibi oldu. İlgi duyduğum alanlarda bir şeyler yapmaya başladım. Yani gazetecilik olsun, yazarlık olsun, yemek olsun, dikiş olsun. Benim için gerçekten kendimi keşfettiğim bir süreçti. Hala da devam ediyor diyebilirim.
Sizin durumunuzda ve yaşlarınızda olan kişilere neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle çok zor bir süreç olduğunun farkındayım. Hepimiz için zor. Bu noktada tavsiye verebilecek konumda mıyım onu da bilmiyorum açıkçası. Ama tabii ki söylemek istediğim birkaç bir şey var. Öncelikle kabuklarımıza çekilmememiz gerektiğini düşünüyorum. Elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geldiğimiz bu ülkelerde bence bir şeyi temsilen bulunuyoruz. Bir şeyi temsil ediyoruz. Ve ileride süreç düzeldiği zaman belki de parmakla gösterilen insanlar, hikayesi anlatılan insanlar olacağız. Hatta sürecin düzelmesine gerek yok, şu an bile öyle diyebilirim. Ve bu yüzden de geldiğimiz ülkeler değil, Allah tarafından gönderildiğimiz ülkeler diyebiliriz. Ve söylemek istediğim bir şey daha var. İlk geldiğim zamanlarda ben bu hataya çok düşüyordum. Kendimi başkalarıyla kıyaslıyordum. İşte hep şunu diyordum. O üniversiteye başladı, ben başlayamadım. O dil kursunu bitirdi, ben bitiremedim. O işe başladı, ben başlayamadım. Sonradan şunu fark ettim. Biz maraton koşmuyoruz. Kimsenin yolu birbiriyle bir değil, aynı değil. Ne yolumuz, ne yolculuğumuz, ne sürecimiz bir. Bu yüzden biz kendi yolumuza bakıp elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız bence. Yani bunları söyleyebilirim. Benim şu 5 yılda fark ettiğim şeyler bunlar açıkçası. Teşekkür ederim.